Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Tanfoglio. İtalyan e, firması olan Tanfoglio silahının yedi altmış yedi altmış beş tabancasını izah etmeye çalışacağız. E, ama komik bir durum var. Onu da hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Sıfır silah bu. E, bir müşterimizin. Bakın şarjör on üç artı bir kapasiteli. Üstü çelik, altı polimer. Tasarım güzel. Fakat bizim komiğimize giden şey şu. Şarjör yedi altmış beş mermisi. Şarjör normal aslında kalınlık olarak dokuz milim, dokuz on dokuz milim şarjör. Bakın dokuz da oluyor. Evet. Oğlum bu sefer de tuttu lan. Ha bak şurası. Gördünüz mü? Bak. Yerinden çıkıveriyor. Aha. Aha dağıldı. Dur. Her şey kontrol altında. Sıfır silah. Olur öyle şeyler. Evet. Videomdaki mevzu şu. Tabancanın şarjörü aslında dokuz milim şarjör. Fakat şuraya bakın bir tıpa yapmışlar. Mermi çapını küçültmek için. Yani şu çekirdek oraya çarpıyor bakın. Aşağı inmesini engelliyor. Güya yedi altmış beşe uyarlamışlar. Fakat yedi altmış mermi, yedi altmış beş mermi yerinden çıkıveriyor. Bakın çıktı. Bu nasıl ateş edecek bakalım. Sonra kalkıp da bizim Türk silahlarına laf ediyorlar hakikaten ha. Kızıyorum buna.
Bir atış deneyelim hocam.
Bir bakalım. Yani isabetten ziyade ben atmaya çalışacağım. Bakayım nasıl oluyormuş. Tamam, fazla zorlamaya gerek yok. Çıkıyor çünkü. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bu İtalyanlar neler yapmış. Kötü bir silah değil ama kusurlu bir silah. Aha. Evet. Tamam, ilk elin günü almaz. Silah sıfır. Tamam dur. Dur. Kulaklığı takmaya gerek yok bence. Ateş edemeyeceğiz herhalde bugün işte. İki tane mermi var. Dur. Arkadaşlar benden kaynaklı, kusura bakmayın. Heyecanlandım herhalde. Şurada bir tane daha var. Bir, iki, üç, dört.
Abi bırak, kapat. Kapat kapat.
Şimdi diyeceğim mevzu şu. Yani İtalyan Tanfoglio. Daha ateş etmek nasip olmadı ama edersek inşallah bunu da mutlaka sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Bakın bu şarjör aslında Tanfoglio'nun bu şarjörü normalinde dokuz milim tabancalar için. Yani dokuz on dokuz mühimmat için.
Ama şurada bir kütüklük var. Dikkat ettiniz mi? Çekirdek aşağı inmiyor. yedi altmış beşe uydurmuşlar. Ama bu ağzı kalmış. Yani demek istediğim şey şu. Çıktı. Sonra gelir bizim Türk silahlarına laf edersiniz. Aha. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Evet. Bu Tanfoglio tabancamızı e, ünlü yönetmenimiz Uğur Avurcu. Kendisi hakikaten yönetmendir ve ekibimize dahil oldu artık. Beraber çalışacağız. E, hocam tabancamızı izah ettik az önce.
Evet.
Şu atışı, ilk deneme atışını da sizle beraber yapalım. Kendisinin atışları hakikaten çok iyidir. Haberiniz olsun. Mutlaka arkadaşlar yarışmaya gelin. Buyurun, bekleriz. Evet hocam. Bir beş tane atalım hiç olmazsa.
Tabii hocam.
Ben şu ön kamerayı nasıl geçiriyorduk?
Öndeyiz.
Arka kamera.
Arkaya mı döneceğiz?
<laughs>
Kaydı kesmen durdurma.
Ya o zaman devam. Devam. Böyle devam edeceğiz.
Tamam.
<laughs> Bu arada ne kadar teknolojiden anladığım ortaya çıkmış oldu. <laughs> Evet.
Dolduruyorum.
Doldurun. Evet. Skandal. Tamam. Dur.
Skandal.
Kapat kapat.